Sırada benzerine az rastlanan bir olay var. Bursa'nın Kestel ilçesinde bulunan bir tavuk çiftliğinde yumurtlayan bu sefer tavuk değil horoz oldu.
İnanamadım. Olur mu dedim. Üç ay önceydi. Şimdi dün gittim bir daha şey topluyorum. Yumurta. Baktım bir tane daha var orada yumurta.
Daha önce benzerine pek rastlanmayan olay Bursa'nın Kestel ilçesinde bulunan bir çiftlikte yaşandı. Bu kez tavuk değil horoz yumurtladı. Horozlardan birinin yumurtladığını iddia eden çiftlik sahibi Fuat Kılıç, horozun davranışlarında da anormallikler gördüğünü söyledi.
Bir de horozun hareketleri farklıydı. Mesela tavuklarla aynı beraber gibi yani. Tavuk yumurtları nasıl gık gık ediyorsa o da aynı ediyordu. Tavuklarla hiçbir farkı yoktu.
Bursa Veteriner Hekimler Odası'na göre yaşanan bu ilginç olay milyonda bir de olsa görülebiliyor.
Bizim için ilginç değil ama tabii yaşayan e, halkımız ve yaşayan insanlar olarak baktığımız zaman e, horozun yumurtlaması tabii e, sanki dünyanın e, tersine dönmesi gibi bir olgu.
Oda Başkanı Sinan Sağlam'a göre yumurtlayan horoz çift cinsiyetli.
Üreme açısından baktığımız zaman üreme organları dişi özelliğinde ama dış görünüş e, erkek, yani horoz görünümünde, çift cinsiyetlilikten kaynaklanan bir e, olgu.